Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuryelik yapıyoruz. İlk defa resmi olarak kuryelik yapıyorum. Beşiktaş Dikilitaş. Tamam, Beşiktaş'tan gideceğiz işte. Öf. Kolay gelsin. Evet, kolay gelsin bizi denedik. Evet, Banabi'den ilk defa şey aldım. İlk defa Banabi'den bir paket aldım. Daha önce üyeliğim vardı fakat resmi değildi. Abi gitsenize, 10 saniye var şurada zaten. Ve şansıma tam çıktım evden abi. Kadın dedi ki 100 lira vereceğim. Bozuğum yok. Hani yanınıza bozuk getirir misiniz? Dedim tamam. Bir baktım cüzdan yok. Ya parayı geç yani, parayı kadından 100 lirayı alırdım. Geze geze bozardım da. Yani sıkıntı şu, ya polis çevirirse, ruhsat yok, ehliyet yok üstümde. Ne olacak diye gittim eve. Anahtar üstümde değil. Don don kapıya vuruyorum. Kimse açmıyor, etmiyor. Buradan devam edeceğiz. Sağdan Dikilitaş, Beşiktaş. En son aradım. Allah'ım şükürler olsun. Selamünaleyküm. Ne oldu dayı? Dayı, bir sıkıntı mı var? Ne oldu?
Bilye dağıttı ya.
Zincir mi attı?
Bilye dağıttı, bilye.
Hayda, geçmiş olsun.
Böyle
Dayı paket teslim edeceğim, kusura bakma Allah ya. Numara vereyim mi, usta numarası?
yok yok, böyle gideceğiz böyle. Yok yok, böyle giderim ben ya.
Ha tamamdır.
Giderim ben.
Usta numarası vereyim istiyorsan.
Yok yok, gerek yok.
Tamamdır, eyvallah. Geçmiş olsun. Şimdi benim 15 dakikada Ortaköy'e gitmem lazım. Fulya'dan. Ha ne anlatıyordum? Babam uyuyor. Affedersiniz, ölü gibi uyuyor. Uyanmadı. Ne yaptıysam olmadı. Bağırıyorum, çağırıyorum, yok. Artık nasıl bir uykuya, derin uykuya yattıysa. Dedim neyse dedim. Dualar ediyorum. Allah'ım ne olur anahtar çantamdan çıksın ne olur. Lak diye anahtar çantadan bir çıktı. Ben tabii kuduruyorum. Yıldız çevre yolu, Teşvikiye, Nişantaşı, Maçka, Taksim. Ben soldan gideceğim. Sol sinyalimizi verelim de. Üşüdüm. Anahtar çantadan çıktı, gittim ayakkabılarla girdim içeriye. Hiç vakit kaybetmek istemedim. Ay ay. Yoruldum ha. Atam sen kalk ben yatam atam.
Ya şu yolları şşş. Havlama döverim ha. Hayır. Yapma. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Gerçekten. Gerçekten hiç gerek yok abisi. Canım benim. Seni çok seviyorum ben. Ekrem'e benziyor. Bu yol bizi inşallah Barbaros Bulvarı'na atar. Oo, bu kadar trafik varsa belli ki Barbaros Bulvarı'na atıyor. Kadın Fulya'daydı. Dedi ben böyle böyle dedi. Ne zaman gelirsin dedim, yarım saate gelirim. Ki yarım saate geliyordum bu arada. Sonra ne oldu? Şöyle kameraya. Kadın aradı beni, ben dedi böyle böyle ben yer değiştirdim. Dora Hastanesi'ndeyim. Gelebilir misin? Dedim tamam abla geliriz, sıkıntı yok. Gittik abi. Gidemedik daha doğrusu. Arıyorum arıyorum yok. Konumda gösteriyor. Gittiği yeri gösteriyorum. Konum bir anda bambaşka yeri gösteriyor. Sanki hastane yürüyerek kaçıyor benden. Hani hastaneye telefon takmışlar da taşıyorlar. Bizim ışık yandı mı? Yandı. Aşağıdan aşağıdan gideceğim ya. Heh. Arıyorum arıyorum yok. Kuryelere soruyorum. Vallahi biz duymadık. Biz bilmiyoruz. Ben de sandım ki bir böyle hani bir ara sokakta bir şey yani. Bak aralara giriyorum çıkıyorum yok abi. Yarım saati geçti. Kuryeler hala bilmiyor. En son sordum bir kuryeye böyle olabildiğince yakın bir yerde. Ha dedi ben biliyorum orayı dedi. Gel dedi götürem seni. Dedim abi Allah razı olsun. Götürdü sağ olsun. Paketi aldım. Kadın gitmiş paketi bırakmış gitmiş kadın. Parayı da bırakmış sağ olsun en azından. Ya 10 lira için katlanılan şeye bak ya. Hani 10 lira, ben Ok Meydanı'nda oturuyorum. Ok Meydanı'ndan Şişli, Şişli'den Ortaköy. Benzin parası totalde yaksam 5 liraya yakar en fazla. 10 lira da aldık. Yani 10 lira için değer mi? Tartışmaya açık bir konu. Aldım çıktım, aradım taradım bulamadım. En sonunda kurye abi geldi sağ olsun götürdü beni. Verdim aldım. Şimdi Ortaköy'e gidiyorum.
Burada bir durup konuma bakacağım. Evet. Bugün iki adet paket attım. İki paket. Artı biri Kurtuluş'taydı ve Görkem Bey'le karşılaştık. Daha doğrusu ziyarete gittim de denk geldik diyelim. Ya çok karışık bir cümle oldu, her neyse. Şimdi eve dönüyorum. Selam vermek ister misin? Bak şimdi geberecek. Yapma. Yanma, yanma. Nerede kaldı yemeğim ya? O sırada kurye. Şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım. Zaten yolumun üstü. Bak bak bak. Yani agresif sürücü diye bir şey olmasa ben Görkem'e onu derdim gene de. Dedikodunu yapıyorum.
Daha öğrenciler çalışıyor. En son videomu izlemedim ha.
İzlemedim mi? Şerefsiz. Sen Ejderi Derya'nın kızı mısın Görkem?
Evet.
Hey. Ha? Boşa kaçtı motor.
Ay girmeyin de videona.
Ay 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 ay. Hadi see you again edit yapacağım buraya. Ay maşallah. Girme lan. Yasak lan senin sokak arasına girmen.
Yaz havası yok mu lan?
Yazdan kalma.
Sana şöyle yazın çalışıyor musun gibi. Üstünde bir tek mont var ama.
Çok güzel lan. Oo.
Üşütmüyor bugün.
Came a long way.
From where we began.
You know we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
Yeah. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it.
Gene trafik ya. Bu ne ya? İğrenç. İğrenç. Nefret ediyorum şuranın trafiğinden ya. Evet. Görkem'le vedalaştık. Kuryelik deneyimlerim şöyleydi. Güler yüzlü olduğunuz sürece insanlar güler yüzlü oluyor ya da bana öyle denk geldi, bilemiyorum. Ha, bir tane kadın avukat denk geldi. Birazcık avukat sertliği vardı üstünde, o yüzden. Zaten iki paket attım. Totalde aldım verdim aldım verdim. Yani en sonunda bir okulumun semtine gittim. Eski okulumun. Eskiden sevdiğim okul. Bakalım. Şu motor ehliyetim ertelenmeyeydi. Şu an bir restoranın direkt kuryesi olabilirdim. Ama bana mı çalıyorsun? Yok, arkamda motor yok. Yani kuryelik güzel, zor ya. Kuryelik gerçekten çok zor. Hele bu dönemde kuryelerin Allah yardımcısı olsun. Birazcık hovarda değil, ne denir? Holigan mı denir? Sert, çok sertler sürüş olarak. Yani agresif sürücüler ama şey olarak, ikili ilişki olarak müşteri güler yüzlü olursa kurye de güler yüzlü oluyor abi. Ne olursa olsun oluyorlar yani. Ben de bugün öyleydim. Yani Görkem de öyle arkadaşım. Ama yani genel olarak böyle daha doğrusu. Sağa dönüyorsun, iyi hoş ne güzel de sağa dönebilecek mi abi? Sen sağa dönemeyeceksen ben şöyle yapayım mı? Yapayım. Sen sola döneceksin. Dön bakayım. Sen nereye gideceksin? Sağa döneceksin. Adamsın sen. Sen adamsın. Aman aman. Duman atıyorsun, yağ yakıyorsun. Tadımızı kaçırıyorsun aman aman.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de uy ne duman attın, ne duman attın. Gözüme kadar soktun, Allah kahretmesin. Bugünlük de video bu kadar olsun. Belki de bunu editlerim, bir tane arkasından eklerim, bir şey yaparım ederim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İki tekerle kalın. Hoşça kalın.